Beşiktaş'ta Josef sakatlanmıştı ve Aboubakar da annesi vefat ettiği için ülkesindeydi. Dolayısıyla bu iki yıldız oyuncu Sivasspor karşısında forma giyemeyecekti. Sivasspor maça doğru kadroyla çıktı. Fakat Rıza Çalımbay'ın yine Sergen Yalçın'a yardım edeceği tuttu. Yani Beşiktaş takımında Sergen Yalçın'ın teknik direktör olmasına gerek yok. Rıza Çalımbay ona her türlü kıyağı 2 yıldır 3 kere yaptı. Önce Malatya'dan kovdurdu. Sivas'ın başında kupada eledi Sergen Yalçın'ı. Sergen Yalçın jet hızıyla, kovulan Sergen Yalçın jet hızıyla Beşiktaş teknik direktörü oldu. Sonrasında Sivasspor yukarıdaydı Beşiktaş'tan. İki kere Beşiktaş'ı yendi. Rıza Çalımbay, Abdullah Avcı'nın Beşiktaş'ını iki kere yendi. Sergen Yalçın Beşiktaş'ın başına geçince Beşiktaş'ın her ne hikmetse son maçlarda bir anda gerisinde kaldı. Bu da üçüncülüğü verdi Beşiktaş'a, Sergen Yalçın'a. Bu da ikinci kıyağı oldu Rıza Çalımbay'ın Sergen Yalçın'a. Bugünkü maç zaten apayrı bir alem. Yani yaptığı hamleler gerçekten Rıza Çalımbay'ın skandal. Yani bugün Sergen Yalçın maçı kazansın diye, eski takımı Beşiktaş maçı kazansın diye ne elinden ne geliyorsa yaptı. Ya bir teknik adam, gole ihtiyacı olan bir teknik adam Gradel'le şeyi oyundan alır mı? Faysal Fajr'ı oyundan alır mı? Adınız Rıza Çalımbay'sa, kafanız çalışmıyorsa alırsınız. <laughs> Yani bu kadroda, Sivasspor'un bu dar kadrosunda Faysal Fajr'la Max Gradel'i oyundan çıkarmak cinayettir. 1-0 geridesiniz. Gol tartışılır tartışılmaz, o ayrı konu. O ayrı konu ama sizin teknik direktör olarak Beşiktaş'a yaptığınız kıyağı kimse yapmamıştır. Yani Rıza Çalımbay'ın Beşiktaş'a yaptığı kıyağı, Sivasspor Teknik Direktörü Beşiktaş'a bir Rıza Çalımbay'ın Beşiktaş'a yaptığı kıyağı kimse yapmamıştır. Tamam, Rosier topu çizginin dışından çevirdi. Taç çizgisinin dışından çevirdi gibi ben de gördüm. Ghezzal topla buluştu. Ortasını yaptı ve Güven Yalçın kafayı yapıştırdı ve Samassa'nın yanından topu ağlara gönderdi. Beşiktaş soyunma odasına 1-0 önde gitti. Tabii Yatabare'nin ilk yarıda kaçırdıkları var. Mensah'ın kaçırdıkları var. Gradel'in kaçırdıkları var. Ersin'den dönen topu var Gradel'in. Ama Sivasspor dengede oynamaya çalıştı ama dediğim gibi Beşiktaş'ın hamleleri skoru 1-0'da tuttu. Hakem Arda kardeşlerin yardımı da kaçınılmazdı burada. Tabii ben dışarıda gibi gördüm ama hakem verdiyse de gol goldür yani. Ona bir şey söylememiz doğru olmaz. Ama ben Arda kardeşleri de şurada eleştiriyorum. <clears throat> 10 dakika niye bekledin? Niye monitöre gitme lütfunda bulunmadın? Niye pozisyonu izlemedin? Niye Koray Gencerler'in kararıyla golü verdin. Hakan Yemişken'in yaptığı hatayı sen de golle hatayı hatayla destekledin. Yani eğer tabii bu gerçekten nizami bir gol değilse. Tabii. Yani ben bu arada hakemlerin kararını doğru olarak varsayıyorum artık gol tescil edildiği için ama ben dışarıda gördüm pozisyonu. Rosier'in topu dışarıdan çevirdiğini bizzat gördüm. Ama niye monitöre gitmiyorsun? Niye VAR monitörüne bakmıyorsun? Niye pozisyonu kendin izlemiyorsun? Yönettiğin maçı niye izlemiyorsun? Yani Arda kardeşleri burada ciddi anlamda eleştiriyorum. Yatabare'nin vuruşları oldu. İşte dediğim gibi Gradel'in vuruşları oldu ilk yarıda. Mensah'ın vuruşları oldu. Kaçan goller var. İki takım adına da, Sivasspor adına da, Beşiktaş adına da Atiba'nın var. Samassa'nın kurtardığı Atiba'nın vuruşu var. Ama Beşiktaş soyunma odasına 1-0 önde gitti. Ondan sonra ikinci yarıda, ilk yarı biterken Hakan Aslan'ın hakeme şiddetli bir itirazı oldu. Hakan Sivasspor'un orta sahadaki beyni Hakan Aslan'ın ciddi bir itirazı oldu. Hakem Arda Kardeşler önce sarı kart gösterdi. Ardından Hakan Aslan telefonla gösteriyordu pozisyonu Hakan Aslan hakem Arda Kardeşler'e ve hışımla topu yere, telefonu ve yere fırlatınca isyan edince Hakan Aslan maç bitti. Maçın ilk yarısı sona erdikten sonra ikinci sarı kartı, dolayısıyla kırmızı kartı gördü ve Sivasspor oyunda 10 kişi kalıyordu. Rıza Çalımbay uzun süre değişiklik yapmadı, direndi. Ama yaptığı değişikliklerde evlere şenlikti Rıza Çalımbay'ın. Kimleri çıkardı? 63'te Kayode Yatabare değişikliği yaptı. Yatabare'yi çıkardı, Kayode'yi soktu. Erdoğan Yeşilyurt'u çıkarıp Yasin Öztekin'i soktu. Bunlar tolere edilebilir. Ama Robin Yalçın, Claudemir, bu da tolere edilebilir. Ama Gradel'i çıkarıp Kafi'yi sokması ve Fire'ı çıkarıp Kone'yi sokması. Yani Rıza Çalımbay bu son iki değişiklikte Gradel, Kafi ve Fire, Kone değişiklikleriyle adeta intihar etti. Zaten bu maça Claudemir'le başlamaması ciddi bir hataydı Rıza Çalımbay'ın. Yani ciddi bir hata. Bu takımda Claudemir banko oynar. Diğerlerini yazarsın. Stoperleri ya da sağ bekleri yazarsın. Ama Claudemir bu takımın olmazsa olmazıdır. Bunu defalarca söyledik. Defalarca dillendirdik. Ama Rıza Çalımbay hala aynı hataları yapmaya devam ediyor. Dediğim gibi özellikle Gradel'i çıkarıp Fire'ı çıkarması yani oyunu Beşiktaş'ın tamamen lehine çevirdi. Tabii kurnaz Sergen Yalçın da hemen Larin'i soktu. Oğuzhan'ı soktu. Maçı çevirdi. Yani gerçekten komedi ya. Gerçekten ben anlam veremiyorum. Yani yapılan değişikliklere anlam veremiyorum. Güven Yalçın'la 1-0'ına geçiyorsunuz. Sonrasında Dorukhan'ın pasıyla ikinci yarıda Dorukhan Necip'in yerine girdi oyuna.
Topla buluşuyor. Larin sağdan ceza sahasına giriyor ve kapattığı köşeden Samassa'nın meşi yuvarlağı Sivasspor'un kalesine gönderiyor. Beşiktaş'ın ikinci golünü atıyor. Samassa aynı golü geçen sene 1-1 biten Sivasspor'un şampiyonluktan uzaklaştığı Sivas'ta 1-1 biten Rize maçında da Garmaş'tan yemişti. Rizeli Garmaş'tan yemişti. Dinamo Kiev'den gelen Rizeli Garmaş'tan yemişti. Aynı golü Larin'den yedi. Kapattığı köşeden iri yarı bir kaleci o golü nasıl yer? O direğin dibinde durmasına rağmen nasıl yer? Bu da ayrı bir tartışma konusu. Ben hakikaten şaşkınlıkla izledim. Samassa'nın yediği golü, Rıza Çalımbay'ın yaptığı değişiklikleri, yani aralarında bahis yapsalar bu kadar olur. Öyle söyleyeyim. <laughs> Bu kadar ciddi bir ithamda bulunuyorum. Yani Sergen Yalçın ve Rıza Çalımbay gerçekten aralarında paslaşıyorlar gibi geliyor bana. Yani niye Rıza Çalımbay Sergen Yalçın 3 defa kıyak yapsın ki? Yani hem Malatya'dan kovduruyorsun, Beşiktaş'ın başına geçittiriyorsun Sergen Yalçın'ı. Hem öndeyken Beşiktaş'ı yenmene rağmen iki kere arkasında kalıyorsun. Arkasında kalıyorsun. Beşiktaş'ın Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ın arkasında kalıyorsun. Sonrasında bugün de yaptığın değişikliklerle Fajr ve Gradel değişiklikleriyle Fajr ve Gradel oyundan çıkararak Beşiktaş'a mahkum oluyorsun ve iki gol birden yiyorsun son dakikalarda. Beşiktaş'ta ataklar Kofi'den topu kaptı. Atiba Kofi hatalı pas vermişti Claudemir'e. Claudemir'in yetişmesi mümkün olmayan bir yerde. Atiba topu kaptı. Sola bıraktı N'Koudou'ya. N'Koudou içeri bıraktı ve sonrasında topu ağlara gönderen ceza sahası yayı dışından topu ağlara gönderen isim Oğuzhan Özyakup oldu ve Beşiktaş karşılaşmayı 3-0 kazandı. Beşiktaş Samassa'nın hataları var. Rıza Çalımbay'ın hataları var. Yani Sergen Yalçın'ın bugün teknik direktör olarak kenarda durmasına gerek yoktu. Rıza Çalımbay Beşiktaş teknik direktörü gibi adeta iki takımı da yönetti. Sivasspor'u zayıflattı. Beşiktaş'ı kuvvetlendirdi yaptığı değişikliklerle. Tabii o gol tartışılır tartışılmaz. İlk gol tartışılır tartışılmaz. Güven Yalçın'ın attığı gol tartışılır tartışılmaz. Ama gerçekten Beşiktaş takımı böyle kazanacaksa hiç kazanmasın. Rıza Çalımbay böyle kaybedecekse hiç kaybetmesin. İşte bunlara biz prim veriyoruz. Böyle teknik adamlara prim veriyoruz. Bize de ayıp. Bize de günah. Yani ben artık utanıyorum. Yani bunu konuşmaktan utanıyorum. Gerçekten ayıp. Koskoca Beşiktaş takımının düştüğü duruma bak. Koskoca Sivasspor Teknik Direktörü'nün, eski Beşiktaşlı Sivasspor Teknik Direktörü'nün yaptığı hareketlere bak. Yani olacak şey değil. Yani Fire'la Gradel çıkar mı bu oyunda? Yani akıl var, mantık var. Zaten 10 kişisin. Zaten 10 kişisin. 1-0 mağlupsun ve iki tane topu tutacak adamı seni o öne oynatacak adamları oyundan çıkarıyorsun. Ben nasıl senin antrenörlüğüne güveneyim? Nasıl senin dürüstlüğüne inanayım? Rıza Çalımbay. Yani gerçekten şaşkınlık verici bu durum bu. <clears throat> Yani 3 defa bir antrenöre kıyak yapılmaz. 1-2 senede 3 defa kıyak yapılmaz. Bir şey var demek ki aralarında. Aralarında bir şey var.
Ben başka türlü okuyamıyorum bunu. Arda Kardeşler tartışılır. Tamam. Top dışarı çıktı. Bence de çıktı. Ama Rosier'in pozisyonu çıktı ama yani bu kadar da olmaz kardeşim. Bu kadar da olmaz yani. Hiç bana hakemi makemi suçlamayın. Hiç hakemi makemi suçlamayın. Siz kendi hatalarınıza bakın. Siz önünüzü süpürmeyi öğrenin. Hasret Hanım sevgiler, selamlar. Birileri yazmış bir şeyler ama anlamadım ne olduğunu. Beşiktaş takımı gerçekten kötü. İyi oynamıyor. Yani Josef'in yokluğu bugün arandı. Tabii Ljajic'in de bana göre yokluğu arandı. Mensah Ljajic'in yerini tutmuyor. Gerçekten tutmuyor yerine. Açıkçası üzülüyorum Beşiktaş takımının bir 10 numara bulamamasına üzülüyorum. Gerçekten bir 10 numara Beşiktaş'a lazım. Bir santrfor lazım. Ciddi anlamda ikinci bölgede bir takviye lazım. Beşiktaş'ta sıkıntılar var. Defansta da sıkıntılar var. Hücumda da sıkıntılar var. Ersin'in üzerine vurmasa Gradel belki de veya direkten dönmesi Yatabare'nin vuruşu belki de sahadan Beşiktaş berabere de ayrılabilirdi. Bugün Josef'le Aboubakar'ın yokluğunu hissettiler ama Rıza Çalımbay Beşiktaş'a her zaman olduğu gibi yine bir kıyak yaptı diye düşünüyorum. İnşallah Beşiktaş önümüzdeki haftalarda bu yoluna devam eder ama bu şekilde transferler yapılması gerekiyor. Kadroyu takviye yapılması illaki gerekiyor. Çünkü Beşiktaş bir yerde de tıkanıyor. Bu açıkça sahada görülüyor diye düşünüyorum. Beşiktaş takımının ciddi anlamda sıkıntısı var. Ciddi anlamda transfere ihtiyacı var. Sivasspor'un yok mu? Sivasspor'un da var. Sivasspor'un da özellikle ikinci ve bölgeye ve stoperlere, sağ kanada takviye yapması lazım. Sol kanada da bence yapması lazım. Uğur Çiftçi yetersiz. İkinci golde Larin'i karşılayamadı. Orada Sivasspor'un da bence hatası var. Transferleri iyi yapamamışlar bu sene. Diyorum. Mert Hakan Yandaş, Emre Kılınç, Fatih Aksoy gibi oyuncuları kaçırmak Sivasspor'un dezavantajı olmuş ve kadrolarını iyi takviye yapamamışlar. Zaten Avrupa'da da belli oldu bu diye düşünüyorum. Beşiktaş'ın bugünkü galibiyetinde Rıza Çalımbay baş sorumludur. Yani Rıza Çalımbay bugün Beşiktaş Teknik Direktörü gibi davranmıştır. Onu söyledim. Topun ben çizgiden çıktığını söylüyorum. Yani taç olduğunu söylüyorum ama hakemi de burada eleştiriyorum. Hakem VAR'a gitmeliydi, pozisyona bakmalıydı, incelemeliydi Arda Kardeşler. Geçen sene 5-1 yenildiği maçı yönetmiş Sivasspor'un ve bu sezon başına Ankara Gücü'yle 0-0 berabere kaldığı maçı yönetmiş Arda Kardeşler.
Beşiktaş'ın ilk defa maçını yönetti. Bugün Vodafone Park'ta, Vodafone Arena'da bakalım önümüzdeki günler neler getirecek. Beşiktaş bugün hem hakem Arda kardeşlerin hem Rıza Çalımbay'ın yardımlarıyla kazandı. Samassa'nın da tabii ikinci golün ikramını göz ardı etmeyelim. Beşiktaş az geldi, öz geldi. 3 pozisyonla kaleyi buldu ve 3 puanı cebine koydu. İkinci sıraya yerleşti. Alanyaspor'u geride bıraktı. Siyah beyazlı ekip diyorum ve yayından saygı ve hürmetlerle ayrılıyorum. Hoşça kalınız.